Görüyorum. Dağ gibi, tepe gibi et yığılmış. Kazan kazan bulgur pilavları. Efendim ayranlar öyle. Allah kabul etsin. Nedir bu Nazım kardeş bu olay?
Başkanım yıllardır beri bizim gelenek olan yemeklerimiz, dört tane mezarlıklarımız var. Erenlik ve Erenler Mezarlığı, Yeni Mezarlık, Mezar içi ve şey, medrese. Bunun dördünü de her yıl veriyoruz ama iki bin on dokuzdan beri iki yıl pandemi dolayısıyla veremedik. Bu yıl e, Kaymakam Bey müsaade etti, verilmesi gerekiyor dedi yani hastalıktan dolayı şu anda yani veriyoruz yani.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Yanımızda gazeteci, eski gazeteci, Değirmenlik arkadaşımız Mevlüt İmamoğlu var. Bir de tarihçesini Mevlüt kardeşimizden alalım.
Buranın e, tarihçesi şöyle. Bizim Ali Sümbül e, abimiz vardı. Bu Osmanlıca, Farsça ve Arapça çok muazzam tercüme yapar.
Hı hı.
Bu Alara, burası önceden Alara bağlı, Alanya bağlıyken Alanya'dan defter eski, eski kütüklerden çıkardığı şeye göre burası üç yüz yetmiş dört yıldır.
Hı hı. Hı hı.
Bu sene üç yüz yetmiş dördüncü yemeğini veriyoruz.
Maşallah.
Ve bugüne kadar da buranın tarihçesi, e, burada medresemiz vardı bizim. Bu medresede e, burada ilmi irfan öğrenen e, Seydişehir'de Şeyh Abdullah Efendi, onun müritlerinden bizim Said Efendi, Seyid Efendi, bunlar burada kırk yıl medrese olarak burada medresede burayı üniversite olarak burada okuyorlarmış.
Evet. Evet.
Bura bitiren e, Mısır'a El Ensar Üniversitesi'ne doktora yapmaya gidiyormuş. Orada burada gelen cemaat kalabalık olduğu için bu türbelerde yemek vermeye başlamışlar.
Tamam.
Gelenler faydalansın ve onlar da dua etsin, duasına kabul etsin diye.
Misafirler, yolcular için aslında yani.
Aynen evet.
Evet, yiyecek yemeği olmayanlar için.
Seydişehir'den çıkan yolcu, Seydişehir'den çıkan yolcu gelip burada bizim değirmende iki tane değirmen vardı.
Evet. Peki.
Değirmenden unlarını götürürler. Burada yemeklerini yerler. Burada onların şeyle beraber. Ondan sonra buradan devam ederlermiş bu okluktan.
Çok, çok, çok teşekkür ederim. Bir de şöyle genel bir görüntü alalım.
Tabii bir de şöyle.
Allah razı olsun. Kadınlar da var, erkekler de var. üç yüz yetmiş dördüncü yıl.
Dört yıl. Dördüncü yemek, evet.
Evet. Bu Horasan erenleri Orta Asya'dan Anadolu'ya sürüleriyle göç ettiklerinde Yörük aşiretleri su başlarına yerleşmiş.
Evet. Kervan yollarında. Evet.
Değirmenlikte de böyle kuvvetli bir su var. O aşiretler buraya yerleşmiş. Medreseden başlıyormuş bu adet.
Evet.
Medrese, medreseye gelen talebeler, evi barkı olmayanlar, yemeği aşı olmayanlar, değirmene un ütmeye gelen yemeği olmayanlar burada yemeklerini yiyorlarmış. Allah razı olsun. Bu güzel adetler daim olsun inşallah. Kalın sağlıcakla.